Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte denemediğimiz ürünleri deniyoruz. Bir tane burada şeyimiz var.
Jalapeno turşusu.
İçinde bir biber dolgusu var. Herkes bunu deniyordur. Ben de deneyeceğiz. Ve Toxic Waste var. Onigiri bunu Eren denemeyecek. Ben denemek istemiyorum dedi.
Evet. Burada Doktor Pepper'ın.
İçeceği var. Onu ikimiz deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Burada Lay's tuz ve sirkeli var.
Evet. İlk önce buradan başlayalım o zaman. Jalapeno turşusu.
Ama ben tatmayacağım.
Tatman gerekiyor Eren.
Benim midem hassas.
Acı değil ki.
Hayır, ben vallahi hassas.
Tamam.
Vallahi kusarım. Onigiri en son yap bence.
Evet.
Onigiri en son sakladık arkadaşlar. Bundan sonra Toxic Waste.
Güzelmiş arkadaşlar. Ben de buraya abuti koydum.
Güzel mi? Nasıl tadı? Biberin tadı nasıl?
Çok acı. Ama mükemmel.
Biberin tadı nasıl?
Acı var ya, çok güzel deng dengelemiş peyniri.
Arkadaşlar bu arada burada neyle olduğu yazıyor. Biz neyle çıktığını söyleyeceğiz size. Ben arkadan bakarım, söylerim.
Şimdi bunu geçtik. Bak şunu, şunu şu ürünleri koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yok. Bizim olsun en çok takipçi. Doktor Pepper'ın içeceğini deniyoruz.
Evet. Dur ben açayım. Sakarlık olmasın, yavaş açalım.
Abo. Eren bence sen iç bunu da. Ben de burada içeceğim.
Evet. Denize.
Arkadaşlar bildiğiniz kola ama biraz şey.
Al.
Değişik bir kola. üç, iki, bir. Oo, bayağı güzel.
Ben bir daha bakacağım. Garip bir tadı var ama güzel. Sonunda garip bir tat geliyor.
Alkollü bir şey olmasın lan bu.
Yok, baktım.
Tamam. Gazlı bir şey.
Güzel, ben bunu içerim. Bu benim oldu şu an değil mi?
Evet.
Tamam, evde içerim ben. Thank you very much. Teperim geri kaç. Bu da size bir espri arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet, sırada.
Bir dakika arkadaşlar. Farklı bir ürün daha var mı ona bak bakıp geleceğim hemen.
Evet, baktık arkadaşlar, maalesef yokmuş.
Yok.
Ben bunu çok sevdim bu arada.
Şimdi kaldı iki ürün. Eren ben senin hatırına bunu denedim.
Dur şöyle.
Bence sen de bunu dene. Hiç. İçinde gerçekten bunun ton balığı yok.
Bunu deneyeyim. Normalde bunu da denemeyecektim. Bunu deneyeyim.
Tamam.
Yap.
Şöyle size çevirelim.
En çok ha.
Biz en çok takipçi bizim olsun. Aa!
Toxic Waste.
En sona da Lay's.
Açıyorum.
Umarım patlamaz.
Ah! Döküyorum. Siz de.
Dökme dökme, bir tane aldım.
Arkadaşlar da görsün.
Bir tane aldım.
Al.
Bir dakika Eren. Aynı anda ağzıma atacağız, tamam mı?
Ah!
Açılmıyor.
Açıldı.
Arkadaşlar çok
Eren ağzına atma sakın.
kokluyorum.
Ben de koklayacağım.
Kokusu portakal gibi kokuyor.
Hadi atıyoruz ağzımıza. üç, iki, bir. Hiç ekşi değil lan. Allah. Allah ne yap? Bir dakika arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar içlerine koyduk, sonra yiyeceğiz bunları biz.
Çok fena bir şeydi.
Ama bence çok güzeldi tadı arkadaşlar bence.
Arkadaşlar.
Puanım veya bence en son puanlandıralım bunları.
Evet.
Hadi tak bakalım. Bunu da eliyoruz.
Ve sonuncusu.
Ha, şunu da eliyoruz. Sonuncusu. on ikide de var ama alttan mı derim?
Hayır üstten.
Ha.
Ver açayım ver.
Havası gitmiş sadece.
Ha. Nasıl kokuyor?
Yo, hiç yok mu?
Normal ne? Nasıl tadı?
Tatlı gibi. Değil mi?
Evet bir saniye.
Arkadaşlar en son puanlandıracağız. Bu arada arkadaşlar Eren buraya koydum. Ben çok beğendim.
Ben yiyemedim.
Şimdi
Bir Doktor Pepper alayım.
bunu yiyorum. Şimdi şuradan bir, iki, çekilmiyor arkadaşlar. Ve üç.
Çek iyice. İyice açsana.
Şuradan açalım. Ha, açıldı. Tamam, şimdi şunu da şuradan da açmamız gerekiyor sanırım. Allah. Ben bu nasıl? Bir dakika arkadaşlar hemen açıp geleyim. Arkadaşlar parçalandı ama şu şekilde oldu. Bakıyorum hemen tadına.
Arkadaşlar ben de hemen Toxic Waste'i tekrardan atıyorum. Video arkasına gidebilirim çok ekşi olduğu için.
Bak arkadaşlar şöyle.
Göster arkadaşlar da.
Şöyle arkadaşlar. Hmm, içinde varmış balık. Somon var içinde.
Çiğ mi?
Yok. Evet arkadaşlar. Bunu da ben sonra yerim. Çünkü benim karnım hemen doyurur. Yoksa sarmamı yiyemem. Ha, annem çok güzel sarma yapar. Şimdi hadi geçiyoruz öbür aşamaya, puanlama. Evet arkadaşlar puanlamaya geçtik. Sen, sen bundan <laughs> tatmıştın.
Evet.
Yani puanım buna on, on üzerinden on veriyorum ben buna.
Jalapeno turşusu kaç?
Sen buna kaç veriyorsun?
Ben bu Lay's ben bu Lay's'e on üzerinden dört veriyorum. Çok sevmedim.
Ben de buna on veriyorum arkadaşlar. Buna kaç veriyorsun Eren?
Buna sekiz veriyorum.
on veriyorum arkadaşlar. Ekşi ama ben ekşiyi çok severim.
Ben de.
Doktor Pepper'a da on veriyorum ben.
Ben de dokuz veriyorum.
Onigirime de on veriyorum. Onigirim de çok güzeldi arkadaşlar.
Ben yemediğim için puan vermiyorum ve Toxic Waste'i, bu Toxic Waste'i sizin için bitireceğiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen arkasında hemen de, hemen gerçekten bitireceğiz bunları. Hadi ağzımıza atıyoruz ve kapatıyoruz.
Gözüm.
üç, iki, bir. Hadi arkadaşlar görüşürüz.